Selamünaleyküm.
Aleykümselam kanka. Ömür mavi klavye kilidi ne?
Hı?
Mavi klavye kilidi mi ne?
Hani?
Az önce vardı.
Hı.
Ama benimki de garip garip ses almaya başlıyor. De ha bakın taşın yok.
Abi biraz sessiz ol. Tamam işte. Kasıyor.
Sıkıştım ya.
Ne oldu?
Sıkıştım.
Kurt mu geldi?
Evet, sıkıştım.
Çıkarsa bir şey falan kurtarırım tam seni. Şu an kurtaramıyorum.
Ve beni kendi yuvama taşıdı.
Götüreceğim zaten. Silah mı geldi yoksa?
Ben benim şeyimi de alsana.
Niye?
Çuvalımı.
Senin çuvalın yok şu an. Burada silah mı geldi sadece mermi.
Ama orada sağ var.
Kurtar.
Evet. Bak o bir yerde bir tane sağ var.
Biliyorum genellikle şurada oluyor. Ay, işte burada bak. Dur bunu da sana getir.
Ne çıktı? Yok.
Şansını orada öldün.
Keşke ölmesin. Ama bak almak istemiyorum ama ne yapayım ya?
Sen burada dur.
Nereye gidiyorum ki?
İyi şurada. Yeniden olsun. Yeni gün olsun. Heh. Tamam. İnşallah bunda güzel bir şey var. Heh, tamam. Ay bu, bu. Normalde silah değil de. Sen, abi seni yanıma alayım. Sen de etrafı yanında dolaş. İşte orada sıkılma.
Hemen şuraya baktın mı?
Bakacağım.
Ama buraya. Nasıl çıkıyorsun?
Ya şey şuradan da az önce.
Ben öyle yapamıyorum.
Ya dur şu son. Olmuyor. Bunları hiç iyi çıkamıyorum.
Ne olacak?
Buradan bandaj çıkarsa sen kurtarırım da. İşte bandaj.
Ne?
El feneri verdi ya.
Ne verseydi?
Bandaj. Kurtarırdım seni işte.
Hmm.
Bir bandaj çıkmadı ki. İyi benzin. Büyük ihtimal az ilerisi şey. Adını unuttum. Mücevher, mücevher yeri. Karnaval yeri. Bu tarafa gideyim. Hiç şey çıkmıyor ki seni kurtarayım. Buradan belki çıkar. Gece yaklaşıyor. Oo iyi. Bir bandaj çıkmadı. Onun dışında her şey çıktı.
Hmm.
Ne oldu?
Ben de uçuyordum.
Ha.
Ne oldu?
Hiç.
Gitti mi?
Bakalım neler getirmişiz. Yok. Bir tane bandaj çıksa çok güzel olacaktı da. İnşallah çıkar yakın zamanda. Dördüncü seviye. Bu ne? Tamam, şu anda çantamdaki sensin. otuz dört bunu da alalım. Bir tane de tarla.
Ben de almak istiyorum.
Ben böyle mi? İşte bir şey çıkmadı ki sen de. Şöyle gideyim, belki bir şeyler bulurum. Burada büyük ihtimal el fener çıkar. Burası mağara. Ben şimdi hiç gidemem.
Ne diyor ki?
Burada karnaval yeri var ya, orası.
Orası mı?
Orası değil o arkada. Orası da herhalde öbür yer. İkinci çocuk. Bu arada kanal yeni. Çok sessiz oynuyoruz ya. Ya bir mızı şey çıkmadı. Bandaj. Onun dışında her şey çıktı. Ha bak bunu da sana getir.
Ne?
Gerçi bu şey yapılmıyormuş. Gö deri gövde. Ben seni kurtaracağım, sen merak etme. Buradan şöyle sola doğru veya üste doğru gideyim. Üste gideyim gerçi. Bir dakika var. Tamam. Sonra buraya gelin. Akşam yani. on bir. İyi, seni de bıraktım. Hı. Şöyle üste gidelim oradan. O neydi onun adı? Peri mi neydi, ona gidelim. Harita yeni yükleniyor. Şuraya bakalım. Mezarlığa gidelim.
Ya ben de peşine takıldı.
Yok. Boşuna yedik dersin neyse. Pardon.
Evet, sıkıntı.
Bir tane şey falan da çıkmadı ki. Neydi o? Hastane mi? Hiç. Daha on altı saniye harita. Şunu da açıp giderim herhalde. Gerçi almam gerekiyor onu en başa. Nerede? Ya ne yapayım artık gücünü şimdi.
Ha, şöyle sola doğru baksam iyi olur ya, şu tarafa doğru. Sonra da çocuğu kurtarmaya gideceğim. İşte hiçbir şey çıkmıyor ki, seni de kurtarayım beraber gidelim. Bak sana çıkıyor, bana çıkmadı. O çocuk.
Ne oldu?
Niye?
Bu ses kimden geldi?
Senden.
Bak o ühü ühü.
İşte sen. Bilmiyorum benden veya sen. Hiç bilmiyorum. Geyik de yok. Ya. Trick or treat. Yes. Şimdi az sonra sabah olacak. O zaman nereye gidelim? Şöyle bakalım. Oradan geyik mi geliyor? Gelsin. Az kaldı. Ya da gitmesek de olur. Şuraya mı gitsek? Gerçi buraya gittim.
Hemen kurt peşinde.
Şöyle biliyorum. Şöyle çiçekleri toplayacağım. Şurada. Heh, tamam. Ne? Tamam da. Heh, tamam. Bunun içinde ne var? Geç. Şuradakini. Bunlar da uğraşamıyor. Nasıl görüyorsun orada? Böyle. Bura ne? Bari buradan. Şey yapalım da ne? Ne? Hı. Görmedi. Allah! Ha!
Hemen kaç.
Bak silah sıkmak zorunda kalmayayım ha. Silahımı kullanmaktan korkmam.
Hemen kaç kaç.
Bunu da almam lazım. Hı.
Hı, takıldılar.
Birisi de
Hala gelmeye çalışıyor.
birisi hariç.
Hı, tamam o da takıldı. Şu alfa kurt olsaydı şimdiden gelmeye çalışıyor.
O potayı da alabiliyor musun?
Bu da onun için şey çekiç lazım. Onda bir tane şeyde veriyordu. Neydi o? Adını unuttum şimdi.
Bakalım ne çıkacak.
Gene hadi bu dev çular dur alayım. Karıştırdım onu şeyle. Hmm, bak şuraya da gidelim. Şu gelmeseydi. Git. Git. Hı. Hiç önüme de bakmıyorum. Bir anda önümden kurtulsun. Ben buradan hiçbirinize bir şey yapmadan şunu açayım.
Hadi Allah rızası için bir bandaj
Sonra şunu da, şunu da, şunu da al, şunu da alayım. Heh. Sonunda çıktı. Bekle abi, sen az sonra canı.
taklayayım dedim. Emre bak taklayayım.
Bak şunu da açayım.
Hangisi?
Şu. Ya nasıl görüyorsun oradan? Git peşimden. Git. Kış. Bunu Allah, iki kişi oldu.
Bebek git.
Bakın silahımı kullanmaktan vazgeçmem ha. Bak on iki mermim var. Kafanıza iki tane gelir. Bura nere?
Yapıştır.
Boşuna kullanmak istemiyorum. Ne bu? Yükseltme alanı. Kulübe. Dur seni kurtarmayacağım hemen. Yardım edersin bana. Şunu da al. Hayır. Heh.
Aha, Emre çabuk git ateş.
Dur şuraya gireyim. Şunu da almam lazım zaten.
Oğlum
Bak bakayım bunun girişi. Şurada kalayım biraz. Şunları da açayım. Şunu, şunu açayım, seni kurtarayım. Sonra da ateşe dönelim. Zaten el feneri var bende. Silah. Heh, tamam silah da burada.
sen nerede? Ben neredeyim ki?
Şöyle şuraya koyalım. Hı. Ben, sen çantamdasın, o yüzden seni yanıma aldım. Hep benzin şeyi falan. Heh. Dur abi şunları bir toplayayım. Oy. Sen dur şurada. Şunları toplayayım böyle. Kalabalık olmasın. Anneme benzedim he. on, on bir, on bir miydi? on iki miydi?
Ha.
Tamam dur bakayım şöyle başka bir şey var mı? Hı. Evet, seni de kurtardığıma göre devam edebiliriz.
Bekle.
Gel şimdi. Ha doğru, sen orada onu aç, unuttum pardon.
Yok değil.
Şurada ne var?
Aha bana da bandaj çıktı.
<laughs> İki saattir aradığımız.
Bak.
Al onu da.
Bak bana bak.
Al.
Hasretin seni kurtaracağım.
Gel. Gel abi benim peşimden gel.
Hemen ben kurt
Çünkü sende el feneri de yok, gel.
var.
Gerçi var mı sende? Ha tamam. Ger gerçi saldırmıyor da gene de. Ne? Gel buraya. Gel buraya da bak. Burası şeyimiz. Gel. Sabah olsun öyle gidelim. Ay, gerçi sabah oldu. Şu geyikten dolayı demiştim de.
Emi, Emi ben bir hemen bir şeyler yemem lazım.
Gel. Gerçi ikimizin de neredeyse eşit. Gel al. Al. Koydum dibine. İstersen sen git ateşe. Ya da dur sen gitme, ben öldüreyim. Öldürürüm ben. Kaç? İki kişi mi? Allah. Dur. Ha. Tamam geldi. Dur ya ben ne yapayım?
Ateşe mi vereyim Emi?
Neyi? Dur abi sen hiçbir şey koyma çünkü.
Bir tane koydum ama.
Ne koydun ki? Bende de o çekilsen abi. Ha, vur vur vur. Çünkü ben canım az kaldı. Ha. Oo tamam çok iyi. Teşekkür ederim.
Hadi alayım.
Ee, şunları ateşe atalım. Dur havuç. Şunları da çantama alayım.
Tamam avuç.
Sen oradan niye istediğini?
Tamam.
Hmm, dur. Şunları
Emi on bir gün kalmışız.
E, çocuk da ha, diyor gerçi çantamız vardı.
Üstünde pisi var.
Çuvalı al abi oradan.
Şu var mı?
Bak şuradan. Tam bak şuradan. Hı. Dur önüne koyayım. Al. Koydum oraya. Şuna şuna. Şunları da
Şu var mı?
koydum ya.
Al.
Senin işte onu.
Hı.
Şuradan şey de al.
Ne?
Şunu. Önümdekini.
Hı.
Bunu.
Al.
Tamam.
Emi ben, ben şişko adamım.
Ne alaka?
Ya sakız.
Evet tamam. Şimdi ne alabiliriz? Ay tuzağı olur. Çocuğu sonra iki tane ona yetiyordu.
Emine çocuğu kurtarak.
Üç tane yeter. Gel önce, aynen ilkini kurtaralım. Bir bakalım nerede.
Hemen derinliklerinde falan.
Gel. <laughs> Gel şurada. Gece yaklaşıyor. otuz saniye var. Yakın mı? Şimdi yakın olmayabilir. Gel bari şu etkinlikleri yapmaya çalışalım.
Neredesin?
Şunları. Gel. İstersen sen daha gelme, ben şey yapayım.
Ne kadar da güzel yapıyorum ya.
Şimdi o geyik
Ya hayır hayır hayır. Şu tam altına doğru. Bunlar böyle toplanmıyor muydu ya? Akşam da ne oldu?
karnı var falan diyorum.
Ha, korktum ya. Büyük ihtimal geyik.
Allah.
Ne oldu?
Geyikmiş.
Oo, sıkıntılı bugün dedim şunları götürek de gidelim.
Ya.
Kapıyı bekle ben açayım. Hoş geldiniz. Neyse bu video bu kadar olsun. Görüşürüz.